Merhaba arkadaşlar. Bugün mükemmel bir gün. Niye diyorsanız biz 7. sezonun bomba anını bulduk. Başlangıcı şöyle. Plaj Park diye bir şey. Su plajı parkı diye bir şey. Biliyorsunuz ki yeni karakter geliyor. Üçlü hesaplaşma gelir mi gelmez mi? Ama belki yeni oyun modu olan bir basketbol savaşı diye bir şey gelebilir. Gelme ihtimali de çok yüksek de değil. Bu arada bu akşam saat 19.00'da yayında olacağız. Brawl Talk'ı bakacağız. Brawl Talk'ta neler varmış ona bakacağız. Tabi biz onu YBC'den izleyeceğiz çünkü çok da sıkıcı oluyor. Yani Türkçe'ye çeviremiyorsun. Ben bir tane YBC Velas falan yapabiliyor. Evet, şu karakter geliyor. Size bir görsel hatırlattıracağım.
Yeni Cheetos canavar. Birbirinden farklı 4 yeni şekli sen de dene. Kendi canavarını yarat.
Şu sesi tanıdınız mı?
Cheetos eğlencesini doyasıya yaşa.
Adamın sesini demiyorum.
Herkese selam insanlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Talk geldi. Gördüğünüz gibi Twitter'dan böyle bir foto, pardon video paylaşıldı. Brawl Talk yarın diyor. Birazdan canlı yayına girip bunları sizlerle beraber detaylıca konuşacağız. O yüzden canlı yayına gelin. Teorilerimiz tuttu arkadaşlar. 3 tane teorimiz tuttu. Bir tanesi yaz güncellemesi gelebilir demiştik. Geldi. Ve su karakter geliyor. Muhtemelen su fotoğrafı var. Bir de Brawl Talk ayın 12'sinde olabilir demiştik. Bir de bu arada arkadaşlar düdük falan filan var. Herhalde böyle bir işte aynen plajla alakalı bir karakter gelecek.
Dur, YouTube'dan gösterecektim. Niye çıktım ben? Brawl Stars animasyon. Animasyon. Göstereceğim, durun bir dakika. Animasyonda şöyle bir şey vardı açıkçası da. Yok. Evet arkadaşlar. Bakın. Burada suda parti yapıyorlardı. Suda şeyler yapıyorlardı. Yüzüyorlardı. Ortaya şey çıktı. Robot Spike. Mamma ve ayrıca Brawl Talk bu akşam saat 7'de Talk yayınlanıyor. Biz de o Brawl Talk'ı izleyeceğiz. Bakalım o karakter kim? Yani bugün Brawl Talk geliyor ya. Tam 10 gün mü? 9 gün mü? Evet, 9 gün kaldı.
I'm still on fire over here.
Bakın 9 gün kaldı. Yani 26 saat olsa 10 gün mü? Ama şu Mortis'in Rip diye bir animasyonu vardı. Şuradan belli oluyor zaten şu abimizin
İkinciyi bulup rahatlamamız gereken dakikalar.
7. sezonun sahildeki şeyi.
Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars yeni karakterin dansına geçtim ve burada bir tane animasyon paylaştılar bizimle ve bizimle paylaştıkları bu animasyonda linke tıklayınca da bizi o biraz önce baktığımız Brawl Talk ön gösterim sayfasına gönderiyor.
Bu abi zaten gösterecek size oyunu. Bak.
Şimdi bu animasyona da birlikte bakalım. Bakın.
Ses geliyor bak.
Bir ayak sesi ve orada su sallanıyor.
Bu da Robo Spike'ın şeyi.
Ve Brawl Talk yarın şeklinde bir de paylaşım var. Şimdi burada arkadaşlar bizim aslında dikkat etmemiz gereken birkaç şey var.
Şuradaki kürek ve rip yazan Mortis'in şeyi.
Çok fazla şaşıracağınız bazı şeyler var.
Mortis onu kaba çeviriyor.
Özellikle buradaki sandalye, şuradaki düdük, arkadaki sörf tahtaları, yine burada can yeleği vesaire, hatta can simidi, bunların tamamı gerçekten Lex'in söylediği gibi bir can kurtarana işaret.
Aynı zamanda deprem gibi bir şey oluyor. Sallanıyor. Ondan sonra ortaya bir Spike çıkıyor.
Ve tabii ki bu can kurtaran karakter hani bir insan mı olur yoksa böyle hani işte dinozorlarla ilgili bir şey olacağı bilgisi verilmişti.
Evet arkadaşlar. Şuradaki düdük olduğuna göre kesin karakterimiz can kurtaran oluyor.
Her yerde dinozor görselleri, zaten onu da paylaşacağım.
Dedik biz size can kurtaran yok.
Böyle dinozora benzer bir karakter mi olur?
Bu arada artık sezon finali yok.
Tabii ki orasını bilmiyoruz ama göründüğü kadarıyla Lex'in tahmini yine doğru gibi görünüyor.
Yanlış söyledim. Sezon finali yok. Devamlı edeceğiz.
Bir can kurtaran karakter olacak gibi görünüyor. Yine şu tarafta hatırlarsınız belki daha öncesinde Squeak'in bir görseli vardı.
Bakın ya dinozor can kurtaran, herhalde iki karakter geliyor.
Görselin tam arkasında böyle robota benzer bir şey vardı ya.
Biri dinozor, biri can kurtaran olması lazım ama %91 tane karakter geliyor.
Böyle temizlik robotu mu, balık mı, robot mu, dinozor mu falan dediğimiz, onu da bakın şu tarafa koymuşlar. Ve burada can yeleği, yaz teması vesaire birçok şey var.
İki karakter olsa iki niye yazardı?
Şimdi burada çok çok ilginç bir detay var. Onu paylaşacağım sizinle. Şu yerde görmüş olduğunuz gibi bir tane kürek var. Bir tane RIP yazan Rest in Peace, yani huzur içinde uyu, bir mezar taşı var. Şurada da pembe bir tane yelek var. Şimdi bundan yaklaşık 2 yıl öncesine gideceğiz arkadaşlar ve 2 yıl öncesinde buradaki bu RIP yazan mezar taşının, küreğin vesairenin geleceğini bize tam 2 yıl önceden bir mesaj olarak vermişler.
Bakın görüyorsunuz burada. Bu arada şuradan anahtar fırıntısı var.
Şimdi hemen oraya gidelim. Şu anda yine Brawl Stars'ın resmi YouTube sayfası üzerindeyim arkadaşlar ve 4
Bakın izleyeceğiniz birazdan.
paylaşıyor ve bu videoyu isterseniz siz de bulabilirsiniz.
Niye izlemiyorlar ya?
Kısa
Kısa bir video açıkçası bu.
Oradaki RIP yani Rest in Peace. Bakın buradaki kürek birebir aynı Mortis.
Evet, bakın.
Yani bize çok önceden bunu zaten söylemişler. Şöyle bakalım. Burada yine tehlike yazıyor. Bakın yine böyle bir deprem gibi bir şeyler oluyor, sallanıyor.
Ne yaptın sen? Ne yapıyorsun?
Aynı o animasyondaki sahneyi biz 2 yıl önceden zaten mesaj olarak vermişler.
Son şeysin Allah aşkına.
Çok ilginç arkadaşlar. Ve burada Robo Spike geliyor.
Neden Spike'ı canlandırdı?
Dinozor olarak değil de Robo Spike geliyor. Ama bu yeni animasyonda muhtemelen hani bize Robo Spike'tan bahsetmeyecekler de atıyorum işte bir dinozor karakterden falan bahsedecekler diye tahmin ediyorum ve burada başka bir şey yok.
Evet var. O patlak sesi hani Spike ama Spike değil artık.
Bunun yine birkaç tane devam videosu da var.
Herhalde dinozor karakterin şeyi.
Eğer isterseniz onları da izleyebilirsiniz. Animasyonumuza bir kere daha döndüğümüz zaman bu arada şu anda tam kürek görünmüyor.
Kesinlikle iki karakter gelebilir bu arada.
Ben şöyle geçersem küreği de daha net görebilirsiniz.
Şimdi iki tane karakterin getirdi.
Oradaki kürek birebir aynı. Orada pembe kürek, RIP oradaki mezar taşı. Yani Mortis'i bize ta 2019'da arkadaşlar 2 yıl öncesinde zaten söylemişler.
Ama arkadaşlar ben yeni oyunu bilmiyorum.
Brawl Talk ya da Brawl Stars Jurassic Splash şeklinde bir yazı var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bakın. 3 5 Mega Models.
Jurassic Splash yazısını Google'a kopyaladığınızda bakın karşınıza ne çıkıyor. Ve karşınızda Jurassic Splash
Oğlum hiç bakın. Benim sizin dediğim şey 7. sezonun başlangıç adı bu. Şurada yazan.
Park arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir su parkı ve dinozor temalı bir su parkı. Bunu zaten daha öncesinde Star Park Brawl Talk'unun içerisinde de görmüştük arkadaşlar.
Aha dinozor var arkadaşlar.
Böyle birçok dinozor teması ve su parkı görselleri vesaire
Durun bir dakika, dinozor var. Kesin ya 3 ya 2 ya da 1
çok fazla vardı ve yeni sezon burada da görüneceği gibi bir su parkı, dinozor temalı bir su parkı olacak.
dinozor geliyor.
Yeni gelecek karakterde göründüğü kadarıyla, animasyondan göründüğü kadarıyla bir can kurtaran olacak.
Ve kafa da var.
Bu can kurtaran insan olabilir, dinozor olabilir.
Allah aşkına bu Star Park'tan daha güzel gözüküyor.
Bu kısmı tam olarak tabii ki şu anda net değil ama bir can kurtaran karakter olacak gibi görünüyor. Yeni gelecek karakterin yanı sıra Brawl Talk çok uzun bir Brawl Talk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bakın ya. Bu arada şu sahnenin arkasında şey var.
6 dakikadan daha uzun, yani normalde 2-3 dakika olur Brawl Talk'lar ama bu gerçekten çok çok uzun bir Brawl Talk.
Dinozor karakterinin resmi var.
O yüzden bu Brawl Talk'un içerisinde yine bunun dışında, yani yeni karakterin dışında da birçok yeni şey geleceğini tahmin ediyorum.
Gösterecek onu birazdan.
Zaten yeni oyun modları demiş, hatta 3.5 yeni oyun modu demiş. Belki 3, hatta belki de 4 tane oyun modu gelebilir. Çünkü 3.5 oyun modu şeklinde yazmışlar.
Ha o oyun modu. Tamam.
Çok fazla yeni kostüm gelecektir muhtemelen. Yeni altın kostümler gelecektir. Yeni pin, rozet vesaire, bunlar zaten her güncellemede geliyor. Neler gelecek, hangilerine gelecek, bunları tabii ki Brawl Talk'un içerisinde göreceğiz.
Sen ne oynuyorsun Allah aşkına?
Şimdi size çok ilginç bir detay göstermek istiyorum arkadaşlar.
Aynı benim teyzem ya.
Bakın bu görsel 10 Nisan 2021 tarihinde paylaşılan çok çok eski bir görsel. Bu görselin içerisinde tam Sandy'nin sağ eli, yani şu sağ elinin arka tarafında gördüğünüz gibi bir tane dinozor kafasını andıran bir işaret var.
10 Haziran tarihindeki el yapımı Surge yani Do It Yourself Surge görselinin içerisinde de yine sol tarafta o dinozorun arkadaşlar tamamlanmış hali var. Bu iki görseli tamamladığımız zaman yani birleştirdiğimiz zaman bir dinozor kafası oluyor. Ben bunu sizin için birleştirdim ve şimdi isterseniz ona bir bakalım.
Bu arada hatırlarsanız 8 bitin kafası gibi bir şeydi.
Şu anda ekranda gördüğünüz gibi bir dinozor kafası tamamlanıyor ve aynı zamanda bu dinozorun kafasında iki tane böyle sivri bir şey var. Yani o sivri şeyler daha öncesinde Squeak görselinin arkasındaki o robota benzer, hani temizlik robotu ya da dinozor, balık artık her neyse bir şeye benzettiğimiz o arkadaki dikenlere benziyor.
Şuradaki işaret var ya üçgen. O Squeak'in arkasındaki robotun şeyi.
Şimdi isterseniz o görsele de bir bakalım. İşte o görselde bu görsel tam şu arka tarafta duran muhtemelen buradaki dinozorun kafası olabilir.
Evet. Bak şuradaki bakın arkadaşlar, şuradaki üç diken var ya, oradaki de dinozorun şeyi yani.
Çünkü bu yeni Do It Yourself Surge kostümündeki dinozoru yani o parçayı daha önceki Sandy ile birleştirdiğimiz zaman bir dinozor ve kafasında dikenler olduğunu görüyoruz.
Dinozorların hani dikenleri olur ya.
Yani muhtemelen bu bir dinozor karakter olabilir teorisini biraz daha güçlendiriyor. Ve son olarak da yeni gelebilecek oyun modları, 3.5 yeni oyun modu demişler arkadaşlar, artık 3 müdür 4 müdür bilmiyorum ama 3 tane falan oyun modu gelebilir diye söylemişler. Şimdi gelebilecek oyun modları içerisinde daha önce yapılan soru cevaplarda konuşulan alternatifler vardı.
Oo, 3 tane oyun modu.
Bu alternatiflerden bahsedeceğim size.
Güzel olur.
Birincisi üçlü hesaplaşma gelebilir mi diye bir soru sorulmuştu ve Paola buna demişti ki hani tekli hesaplaşma ve çiftli hesaplaşma var.
Güzel olur.
Güzel bir fikir ama hani bir de üçlü hesaplaşmayı koyarsak biraz işler karışabilir. O yüzden yani üçlü hesaplaşma sanki olmasa daha iyi olur gibi bir şey söylemişti. O yüzden üçlü hesaplaşma modunu ben kafamda en azından eliyorum. Tabii ki olabilir ama üçlü hesaplaşma hani çok mantıklı bir şey değil gibi bir şey söylemişti Paola, hem de yakın zamanda.
Bence mantıklı.
Bunun dışında yine daha öncesinde bir tane oyun modu tasarlamışlardı ve bu oyun modu savaş topu gibi basketbolu andıran bir oyun moduydu.
Yani çift tek hesaplaşma daha güzel. Ondan sonra çift hesaplaşma. Ama 3 hesaplaşma olsa daha iyi olur.
Onun görselini hatta Frank de yanlış hatırlamıyorsam çok beğendiğini söylemişti.
Çünkü ben arkadaşlarımla oynamak istiyorum ama onlar maalesef 3 kişi olduğumuz için yapamıyoruz.
Böyle bir oyun modu gelir mi diye ben her güncelleme notunda bunu söylüyorum. Gelmiyor ama belki bir gün gelir mi bilmiyorum. Bir başka alternatif de daha öncesinde
Bence 3 hesaplaşma da olması lazım.
Biz sahaya hep ilk defa çıkıyormuş gibi çıkarız. Aynı heyecanla. Önce şöyle bir
yine Brawl Stars Cadılar Bayramı için belki hatırlarsınız böyle bütün karakterlerin hayalet olduğu bir oyun modu vardı ve hayalet gibi böyle etrafı sadece çizgiler şeklindeydi.
Ama şu karakteri bir anımsatamadım. Şu kafa 8 bite benziyor. Şu yumurta aklınıza Kral Lu geliyor.
Hiç kimseye vurmadığınız zaman yavaş yavaş canınız düşüyordu. Yani mutlaka birisine vurmanız gerekiyordu.
Ben size dün bunu dedim.
Yine Reddit üzerinde yapılan bir soru cevapta Dani şöyle bir şey söylemişti. Biz o söylemiş olduğum hayalet modunu denerken bir başka şey daha denemiştik ve şöyle bir şey yapmıştık demişti. Mesela diyelim ki siz ölüyorsunuz ve öldüğünüz zaman bir hayalete dönüşüyorsunuz.
Durun bir dakika arkadaşlar. Şuradan bir 8 bitin kafasını yapalım.
Daha sonra sizi öldüren kişiyi belli bir süre boyunca takip ediyorsunuz. Eğer onu belirli süre boyunca takip etmeyi başarabilirseniz tekrar hayata dönebiliyorsunuz şeklinde bir oyun modu.
Şu güçlü 22 ödüllü olan. Bundan sonra
Daha sonra bunu yine uygulamaya almadıklarını ama hani kendi aralarında oynarken çok çok eğlendiklerinden bahsetmişti. Bu yine oyun modları arasında konuşulan ve bizim hani bilgimiz olan, daha doğrusu bu tür soru cevaplarda paylaşılan oyun modlarından bir tanesi. Artık heyecan dorukta, akşam Brawl Talk'u merakla bekliyoruz. Dediğim gibi bu videoyu mutlaka bir tane like atmayı unutmayın. Eğer 10.000 like gelirse akşam canlı yayında anlık şekilde Türkçe'ye çevireceğim ve en doğru bilgiyi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Aynı zamanda bu tür içerikleri kaçırmamak için mutlaka kanala abone olup tüm bildirimleri açmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, biz de sonlandıracağız.
Çünkü Brawl Talk'tan sonra gelecek olan sneak peek videolarını yine
Çok az kaldı. Biz de artık bir şeyler bulalım yani Brawl Stars. Yarın Brawl Talk mı? Allah aşkına yarın. Brawl Talk. Arkadaşlar, Brawl Talk bugün. Brawl Talk bugün 8 saat sonra 12 Haziran 19.00'da geliyor arkadaşlar. Yeni karakter bugün yayında olacak. Tabi 9 gün sonra yayında olacak. Oyuna getirilecek. Yani çok güzel bir şey olacak. Çalışan belli oldu. Bu arada Paula ilk şeyine çıkacak. Bu arada Allah aşkına şu şeye benziyor mu ya böyle? Hiç benzemiyor. Merat Ali de dün demiş Brawl Talk geliyor diye. Biz şu Brawl Talk'ı yarına değil bugüne çevirelim. Arkadaşlar çok çok ama siz yani yalan söylüyorsunuz ya. Sonra bir yalancı. Bir şeyler gelir diyor. Benim dediklerim gelir diyor. Gelmiyor ama bunu Brawl Talk'tan görüp yapıyor. Biz tahmin ediyoruz. Ya şey kurtaran ama biz bazen öyle yapıyoruz. Ama biz hiç öyle bir etkinlikler falan yapmıyoruz. Dur bakalım nasıl yalancı. Abo, bizim videomuz bitiyor. Arkadaşlar bitiyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Brawl Talk bugün saat 19.00'da.